Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayız. Evet, bu videoda sizlere Gerena Delta Force'un nasıl oynay- oynayabilirsiniz, neler yapmanız gerekiyor, bu videoda hepsini anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar böyle hesaba girdiğinizde karşınıza böyle ekran çıkıyor. Tabii ki operatörlerimiz var. Her operatörün
Arrow is an extension of my will.
kendilerine ait özellikleri var. Mesela saldırılar var. İşte saldırı için mesela bunlar var. Bunlar saldırı için. Mesela bunlar şifa basanlar. Bunlar daha tank olarak ya da baskı kurmak için. Bunlar da keşif yapabilmeniz için operatörlerimiz var. Silahlara buradan giriyorsunuz. Üzerine tıklayarak böyle modifiye edebiliyorsunuz tabii ki. Silahları her oynadığınız zaman silahların levelleri artıyor ve siz de bunları modifiye olarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra saldırı ve savun olarak iki kısma ayrılıyor. Bir tepenin kralı var. Burayı da ele geçirmeye çalışıyoruz. Biz bir tepenin kralını oynayalım bakalım. Devamı diğer videolarda gelecek. Bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarak destek olabilirsiniz yeni kanalımıza. Haydi bakalım.
Someone's about to be shafted.
<laughs> Evet, Luna'yı seçelim. İlk Luna'yı seçtik bakalım. Neler olacak? Hep birlikte izleyeceğiz. Bakalım savaşabilecek miyiz? Bakalım hangi bölüm geliyor? Uf, yükseliş geldi.
Intel indicates that G T I plan to launch an attack and will soon be landing on the shore.
Güzel. Sevdiğim bölümlerden bir tanesi.
Remain calm and take full advantage of the high ground to take them out. Do not fall for G T I's hollow
Yükseliş geldi. Bakalım G T R'ımızı nasıl arttıracağız?
Ploy to steal our resources. Here they come. You have everything to make sure they crumble under the weight of our might.
Biz saldırıyor muyuz? Ele geçir diyor. Buradan silahlarımızı seçebiliyoruz alta tıklayarak. Aks iyidir şu an. Aks güzel. Nereden ne yapacağız? Bekliyoruz. Burayı ele geçireceğiz. <clears throat> Evet. <clears throat> Ele geçire geçire ilerleyeceğiz. Tepenin kralı biraz daha iyi gibi. Diğeri de saldırmak ve savunmak adına iki bölümden oluşuyor. Saldırıp savunabiliyoruz tabii ki.
Tüm planları hassasiyetle ve kararlılıkla uygulayın.
Ben E'ye gidiyorum. E'yi alacağım. Araba olsaydı çok iyi olacaktı ya. Çocuklar E'ye dağılın. Eğer bölümler çok uzak. Çocuklar E'yi aldılar. Biz önümüze bakalım.
Güçlerimiz E hedefini tamamen kontrol altına aldı.
E hedefini kontrol altına aldık. Şimdi D'ye gidelim bakalım. D'yi alın, B'yi alın gençler hadi. Biraz hızlı ele geçirin.
B hedefi düşman güçleri tarafından ele geçirildi.
B'yi aldılar, B'ye gidiyoruz.
Müttefik güçler B hedefini ele geçirdi.
Tamam, şimdi geriye B ve A kaldı. Onları alabilecek miyiz bilemiyorum. Orası biraz çok kalabalık olacak. Keşif okumuzu bir gönderelim. Yandan sıkıyor. Onu da öldü. B'ye ele geçirmeye çalışacağız. Canım çok az. Canım çok az arkadaşlar. Adamı gördüm.
Müttefik güçler B hedefine saldırıyor.
Evet. B'ye saldırıyoruz ama. Şöyle bir ok daha fırlattım ama. Uzaktan da vurabilirim ben. Canları çok azalttım da.
Müttefik güçler B hedefine ilerliyor.
Uf, konumu ifşa ettiler benim. Ben çok açıktayım.
Öne geç.
Oo, yandan da vuruyorlar.
Hedefimizin yüzde yirmi beşine ulaştık. Takdire şayan bir başlangıç.
Şurada bir kişi var da. Patlayacak. Ay, neredesin lan? Ya yanımda tam vuramadım neyse. Dibime kadar girdiler. Kimse beni kaldırmayacaktım şimdi. Tamam, ben diğer operatörümü almam lazım.
B'ye giriş yapmamız lazım. Şimdi B'ye giriş yapacağız. Aa, vuramadım. Neyse. Çok vuramadım ama.
Hedefine saldırıyor.
Arkamdan da gelen var. Ay, bizden kimse yok burada. D ile E gidiyor şu an. Benim oraları korumam lazım. D ve E'nin gitmesi kötü şurada da.
Hedeflerimizin yarısından fazlasına ulaştık. Öndeyiz.
Biraz öndeyiz. Nerede bu adamlar? Aa, vuramadım. Tuşa basamadım. Tüh, kötü oldu.
We have cleared objective Bravo.
Tuşa basamadım ya, kötü oldu. D'yi almasınlar ya.
Yok.
Ben odaya gidiyorum, D'yi alacağım.
Düşman tarafından ele geçirildi. Şimdi düşmandan daha fazla sektörümüz var. Müttefik güçler D hedefine ilerliyor.
Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun oğlum, arkandayım lan. Buraya geri alıyorum.
Dikkat! Düşman askerleri E hedefine saldırıyor.
D bende beyler. Buraya artık alamazlar. Ne oldu yine ya? Allah! Çok kalabalık geldiler. Keşke yukarıda dursaydım. Kötü oldu. Peki herhalde bunu siz istediniz.
Dikkat! C hedefi düşman kontrolünde.
E'yi de alıyorlar bunlar ya.
Bakın C, C'ye de mi aldılar lan? Kötü oldu bakın.
The enemy has taken objective Echo. Müttefik güçler C hedefini temizliyor. Dikkat! E hedefi düşman kontrolünde.
De, de ben de. Ay Allah, çıkamadım ya yukarıya. Döndüremedim, bak adam orada saklanmış. Vay hain. Geliyorum şimdi, yine öldüreceğim. Oyun bizde gerçi de.
Müttefik güçler C hedefine ilerliyor.
Burada birisi vardı.
Düşman B hedefine saldırıyor.
Çok iyi. Beni vuran şahsı muhterem. Burada bir kişi daha var da. Ya göremedim seni. Bir görseydim var ya. Sıkacaktım ama göremedim. Göremedim ya onu.
Enemy in objective Charlie has neutralized.
Ses de yapmadı adam. Hadi.
The enemy has taken objective Alpha. A hedefi düşman güçleri tarafından ele geçirildi.
De bu sefer bizde sıkıntı yok. Diğer hedefleri ele geçirin gençler. Ben burayı tek başıma savunurum.
Combatants in objective Delta have been eliminated. Müttefik güçler E hedefine ilerliyor.
De ben de burayı alamazlar da. Biz zaten öndeyiz, bu oyunu kazandık.
Dikkat! Güçlerimiz B hedefini ele geçirdi. Düşman B hedefine saldırıyor.
Saldırsınlar.
Tüm birimler, görevimizin yüzde yetmiş beşi tamamlandı.
Güzel.
Hedef bizim olmak üzere.
Çok açık hedef şöyle de.
The enemy. Zafer bir adım uzakta. Bravo. Müttefik güçler A hedefine ilerliyor.
D ben de gençler D şey alın.
Düşman B hedefini ele geçirdi.
Evet, E'yi alırlarsa A'yı da alacak. A'yı da ele geçirmişler yine. Buraya birkaç kişi gelir ya.
Düşman C hedefini aldı. Combatants in Objective Alpha have been eliminated.
Öldü.
The enemy has taken Objective Charlie.
Ay, oradan vurmam çok zor. Çok uzaktı çünkü.
C hedefi düşman güçleri tarafından ele geçirildi.
De, hepsini A'ya ele geçirdiler. D'yi ben tutuyorum gerçi de. Siz E'ye koşun. Ben C'ye koşacağım.
Güçlerimiz E hedefini tamamen kontrol altına aldı.
C şuradaydı herhalde. Oo.
Düşman B hedefini aldı. Müttefik güçler B hedefine ilerliyor.
Ben yanlış attım onu ben. Bu öldü.
Düşman A hedefini ele geçirdi.
Düşmanlar sizi. Oğlum o değil de ganimet yok bende ya. Tam vuruyordum, öldü. Ben C'nin neresindeyim ya şu an?
Anlaşıldı.
İçindeyim.
Topçu ateşi geliyor. Müttefik güçler C hedefine ilerliyor.
Ne yapıyorsunuz lan orada? Biz kazandık bu oyunu da.
Combatants in Objective Charlie have been eliminated.
Çünkü bunu uzaktan vuramıyorum da neyse.
Sektörlerin çoğu kontrolümüz altında.
Bir adam var, nereye gitti?
Kalk lan. O kadar yakından vururum kanka. Oo çok kişi. Ateş etti bana ya, neyse. Etrafıma. Beni kaldırın beyler. Acil yardım. Bitiyor oyun, bitiyor.
Güçler B hedefine ilerliyor. The enemy has taken objective Delta.
Ya yine D'ye verdik ya. Biz bir yer alırken bir yer gidiyor. Adam vurdular, kötü oldu.
O sektörleri tutmalarına izin vermeyin. Düşman E hedefini aldı. Combatants in objective Bravo.
Ama E'yi alıyorlar, şeyi alıyorlar. Birkaç kişi gidip al- alıyor yani orayı tek başına. Bizim orayı savunan adamlar yok. O yönden yukarıda biri var da. Bak evet, biliyordum. Bak yukarıda biri olduğunu biliyordum ha. Ama göremedim o adam işte. Bitiyor bitiyor, az kaldı. <clears throat> Biraz da savunmamız lazım. E'de doğup D'yi alacağım.
Dikkat! Düşman askerleri C hedefine saldırıyor. Müttefik güçler A hedefine ilerliyor.
Zor oldu be.
Objective Charlie.
E çok açık bir yermiş. Tamam.
Güçlerimiz E hedefini tamamen kontrol altına O sektörleri tutmalarına izin
Nereden vurdum lan, göremedim. Şimdi gördüm.
Müttefik güçler
Bitiyor bitiyor, az kaldı. Kazanacağız. Çıkamadım yukarıya.
Objective Bravo yok.
Bu neydi kız? Oo, bura kalabalık.
B hedefi düşman güçleri
Niye vuramadım lan onu ben? Nereden sıkıyorsunuz?
A hedefini tamamen kontrol altına aldı.
Bir yerden vurdunuz bana, nereden? Gördüm.
In objective Charlie have been
Ay sağda solda her yerde var. Oh, vuramadım ya. Sağdalarda soldalarda her yerdelerdi. Kaldırın beni. Sana aferin lan Mahmut. Kaldırdın beni ha. Ah be, o da vuruldu be. Kim var orada? Kazandık kazandık, sıkıntı yok.
Dikkat! Düşman askerleri A hedefine saldırıyor.
Saldırsınlar boş.
Müttefik güçler B hedefine ilerliyor.
Ben şarjı boşalttım ha.
The enemy has taken objective Alpha.
Mermi.
Kamuflaj dumanı geliyor. A tarafından geçirildi.
Ah, vuramıyorum. Vallahi zor vurdum.
Operasyonun son aşamasındayız.
O da bana vuramadı.
İlerlemeye devam.
O da bana vursaydı çok iyiydi. Alın, ey, bir kere alın ya artık. Sen oraya bak, ben buraya bakacağım. Bitiyor bitiyor, az kaldı.
Combatants in objective Delta have been eliminated.
Nereden gördüm.
Güçler C hedefine ilerliyor.
Silahla çok uzaktan vuramıyoruz da yakından. Bir bana sıkıyor. Çok sekiyor ama yine de vuruyorum. Arkamda. Yine arkamdan vuruldum ya. Sürekli arkamdan vurulmak zor tabi. Genelde arkalayarak vurabilirsiniz beni. Ben E'den tekrar geleceğim. Onlar kazanabilirler ama sıkıntı. Lan takıldım. Kaç kişi öldürdüm lan orada ben? Ah be, yanımdaymış. Onu görmedim işte. Öf. Kaybedeceğiz galiba. Galiba kaybedebiliriz. Of, nasıl kaybettik ya? Öndeydik. Kaybettik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Neyse, bu videomuz böyle oldu. İlk videomuz. İlk videonun günahı olmaz. Böyle videoların devamını istiyorsanız eğer like atıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yeni kanal otuz dört kill, on iki ölüm, on yedi yardım, bir iyileşme, altmış yedide şey almışım. Bu neyi bilmiyorum. Görüşürüz.